Değerli izleyenler, İzmir Tarım Fuarı'ndan yapmış olduğumuz programımıza devam ediyoruz ve şu anda da Koyuncu Tarım'ın standını ziyarete geldik. Ve yanımda da Koyuncu Otomotiv'in Genel Müdürü Sayın Semih Koyuncu var. Semih Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz, iyi fuarlar demek istiyorum.
Hoş bulduk. Sizler de standımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepimize hayırlı fuarlar olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Semih Bey, öncelikle ben fuarı değerlendirmenizi istiyorum. Çünkü artık fuarın hemen hemen ortalarına geldiğimizi söyleyebiliriz ve gerçekten ciddi bir katılım var şu an İzmir Fuarı'nda. Siz acaba kendi açınızdan, kendi şirket bünyenizde fuarı nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii İzmir Fuarı geçmiş yıllarda çok önemli bir yeri olan fuar idi. Süreç içerisinde kendiliğinden kaybeldi, desteklenmedi. Son iki yıldan bu yana İzmir Fuarı Avrupa'yı e, fuarlar standlarında, standartlarında bir fuar oluşumuyla, oluşumuyla karşımıza çıktı. Bu da hem katılımcı firmaları hem ziyaretçileri memnun eder bir konumda şu anda. Geçen yıl biz bu fuara katılmış idik. Bu yılda ikinci defa katılıyoruz. Şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla geçen yıldan daha iyi, daha güzel hazırlanılmış bir fuar. Gelen ziyaretçi açısından da gayet bizim açımızdan memnuniyet verici bir noktada. İnşallah fuar sonu bitiminde pazar günü adetleri hep birlikte alır, mutluluğunu hep birlikte yaşarız.
Umuyorum bu şekilde sonuca varırsınız. Şunu sormak istiyorum. Buraya geldiğimizden beri standın içerisinde gördüğüm çok farklı ürünleri görebiliyoruz. Biraz ürün gamınızdan bahsetmek istiyorum. Acaba buraya hangi ürünlerinizi getirdiniz? Kısaca değinebilir misiniz?
Evet. Bizler Koyuncu Otomotiv olarak İzmir Tarım Fuarı'na domates hasat makinemiz gördüğünüz gibi, fide dikim makinemiz ve toprak işleme makinemiz olmak üzere üç adet farklı makinemiz ile e, çiftçilerimizin karşısına çıkmış bulunmaktayız.
Evet. Şu iki makineden biraz bahsedebilir misiniz acaba öncelikle?
E, fide dikim makineleri her türlü fideyi dikmeye müsait e, bir ürünümüzdür. Burada marul, domates, yani fide tabir edilen her türlü ürünü e, dikmeye yarayan bir aracımız, bir aletimiz.
Ee, şunu da artık söylemek istiyorum. Yani ben buraya geldiğimde standın içerisinde benim de en çok gözüme çarpan ki fuarda da tek bir örneğinin olduğunu gördüğüm, az önce de sizin bahsetmiş olduğunuz gibi arkamızda devasa görünümüyle duran domates hasat makinesi.
E, domates hasat makinesi bilindiklerin dışında hangi işlemleri yapıyor? Şöyle kabaca bir tabirle e, ne tarz domateslerin hasatında kullanılıyor? Ve en önemli konulardan birisi olan kapasite meselesi. Günlük, haftalık veya aylık bazında vermemiz gerekirse kapasitesi bazında acaba bunu rakamlandırırsak neler söyleyebiliriz?
Şimdi domates hasat makinemiz sizin de temas ettiğiniz gibi bu fuarda ilk defa sergilenen bir ürünümüz ve yerli üretimi olmayan bir ürün. Domates hasat makinemiz dediğinde kendi yürür bir oluşuma sahip makinemiz. Sanayi domatesinin olmazsa olmazı. Çiftçimizin, özellikle sanayi domates eken çiftçimizin en büyük e, iş arkadaşı, iş ortağı diyebiliriz. E, bu makinemizin en büyük özelliği toprağını, yeşilini, e, her türlü bitki yaprağını ayırabilme özelliğine sahip bir makinemizdir. Bununla birlikte kendisi e, dört çarpı dört model dediğimiz çift çeker özelliğine sahip olup e, color sorter, toprak ayırıcı özelliğiyle e, şu anda teknolojik olarak da e, en üst noktadadır.
Kapasitesine de değinmek istiyorum. E, kapasitesi acaba ne durumda?
Bu makinemizin kapasitesi saatte kırk ila elli ton arasında domates toplama özelliğine sahip bir makinemizdir.
Peki günlük çalışma saatini de yaklaşık olarak e, on saat olarak düşünürsek, yani günde ortalama beş yüz kilogram kadar e, domates hasat ettiğini söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle evet. Çok rahat. Çok rahat.
Benim ma- e, makine ve en azından şirketiniz hakkında soracaklarım bu kadardı. Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Tabii şunu da e, o temennilerinizi de o e, umutlarınızı da alalım. iki bin on yedi yılından beklentilerinizi de merak ediyorum.
Evet. iki bin on altı yılını geride bıraktık. iki bin on yedi yılında bizler ülkemizdeki bu kara bulutları dağıtmanın yolunun hep birlikte daha fazla çalışmak olduğunu, daha fazla üretmek olduğunu, daha fazla satış olduğunu o mantığıyla hareket ediyoruz. Ve hep birlikte iki bin on yedide çok daha fazla çalışarak her türlü e, olumsuz olasılıkları hep birlikte ortadan kaldıracağız. Koyuncu Otomotiv de burada kendine düşen payı gereğini yerine getirecektir.
Semih Bey, yapmış olduğunuz katkılardan dolayı çok çok teşekkür ediyorum ve iyi fuarlar dilemek istiyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
<laughs> Çok sağ olun.
Olun.
İyi günler. Değerli izleyenler, Merve ile devam ediyoruz.